Arrrrrrr, arrrrrrr, arrrrrrr. Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz değiştirdim. Neyse. Uzun zamandır video atmıyordum çünkü biraz arkadaş okul dedik falan dedik ve istediğim bize eve internet bağlandı ve kiminle video çekmek isterim? Kiminle?
Benimle.
Benimle. Kardeş Craft'a hoş geldiniz.
Hoş geldin arkadaşlar. Ve bana niye vuruyorsun kardeşler?
Tek bir mod var. Ayşe göster modumuzu.
Hangi oyuncu?
Tek modumuz vardı. Şunu ağacı kır bebeğim. Şu ağacı.
Bekle bekle ben kıracağım.
Modumuzu göster Ayşe. Evet, tanıt videoyu.
Tamam tanıtacağım ama
Eğilmek demiştik. Evet, tamam.
niye söylüyorsun? Nasıl söylüyorsun kız?
En alttan kır. Evet, modumuz bu. Hepsini ben aldım yine.
Yine hepsi aldı ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi ben kırıyorum hemen. Kır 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 kır.
Hadi ne yapacağız abi? Bize söyle.
Bugün kardeşim. Ee, çok güzel ve shader'lı.
Evet, güzel.
Çok tatlı.
Ay içime girdi. <laughs> Evet, ne yapacağız?
Onu kırsana ben şey.
Hangisi?
Hı hı. Şöyle bir modlarına bakacağım. Invasion fırla. Bir şey daha yüklemiştim de o var mı yok mu bilmiyor ki. Ben bilmiyor ki. Şuraya bakalım. Şimdi bekle.
Burada bir şey varmış. Evet.
E, korku şey yok, yok. Ben baktım. Yok.
Gelen basket bir, iki, üç. Benim ismim ne? Ben nasıl ismimi yazacağım?
Cemal de senin. Benim hesap ya. Evet. Ha yok. Tamam, okey. Tamam, o hesap yok. Şey yok, okey. Normal Survivor çekiyoruz. Şey modsuz. Evet. Kardeşim. Ne yaparız ilk önce biz?
Ha, ne yaparız?
Blok kıldıksak. Ağaç kırdıktan sonra ne yapılır?
Ev.
Hemen ev mi yapılır?
Evet, evet.
Hadi gel.
Ama ben fazla ağaç kırmadım ki abi.
Oo, kırdım ben. Bayağı.
Ben bir tane ağaç kırdım.
Gel gel gel. Hemen burada. Ha, maden de var. Ne şanslı bir kızsın kız sen.
Bakayım, bakayım, bakayım. Ben sensin kızım.
Hemen buraya hemen hazırlayalım aşkım.
Normal kurdu ama. Ben koyu hızlı değil yani sensin.
Biliyoruz her şeyi şimdi. Aynen biliyoruz.
Bak koyun var ben. Ben yavaş yavaş yaklaşıyorum ha. Düşmeyeyim diye.
Niye?
Mantıklı.
Mantıksız.
Niye? Düşersen koyun düşer misin?
Aşkım sen odun kırıp sana balta yapıyorum ben, bana odun odun bayağı bir toplar mısın?
Çıkamam bir yere. Ben gidiyorum toplamaya.
Ha, dur dur, aa, balta vereyim hemen.
Ver.
Hızlı daha çok kırırsın. Al. Şu
Evet, tamam, ben gidiyorum.
Ayşe bu koyunları öldürsek mi ya? Kaç tane koyun var?
Beni.
Yani hemen. Of, çok tatlı görünüyor.
Tamam işte önüne çıkan koyunları öldür.
Yani öldür.
Yani önüne çıkan koyunları öldür.
O vermez.
Aramana gerek yok yani.
Tamam. Çünkü altı tane yün lazım. Arkadaşlar canlı yayından e, takip etmeyi unutmayın. Hemen ekranı koymuşumdur. E, linki değil de bir adını koymuşumdur. Nico T V'den hemen e, katılabilirsiniz.
Tabii. Evet, öyle bir şey yok, haber olsun. Canlı yayını ne zaman açarım? Saat e, sekizlerde falan, yedilerde falan açıyorum değil mi Ayşe?
Evet abi.
yedi sekiz gibi açıyorum çünkü dün altıya kadar ödev yapıyorum. Yani altı, altı, beşte dörtte falan okuldan çıkıyoruz. Ee, bazen değişiyor. dokuz sekiz, dokuz ve sekiz. Of, gölgelendirmeye bak sen. Çok tatlı. Ben seviyorum ya. Çok seviyorum böyle şeyleri. Her şey istediğin kadar uzun olabilir değil mi videolarımız?
Efendim. Evet.
Çünkü çünkü evde internet var.
Niye?
İstediği kadar yükleyebiliyorum.
Evet.
Yani öbür videomda, en son videomda ee, şey olmuştu.
<clears throat>
Öbür videomda, hayır, en son videoma baktım.
Nerede
Sen ne yaptın? Bir şey yaptın galiba.
Ne yaptım ben? Ben bir şey yapmadım abi.
Sen <clears throat>
Ee, öksürdüm.
bana hiç öyle gelmedi ama.
Burnumu çekmedim. Burnumu çekmedim diyorum ya. Burnumu çektim, bir şey olmaz.
Ha, iyi.
Hastalandım ben biraz. Senden geçti.
Olur öyle şeyler, ben de hastayım. Gripim. Grip değilim ya, başım ağrıyor tek. O yüzden okula gidemedim ya. Çok kötü ağrıyor. Ama bu gölgelendirme çok tatlı değil mi? Dur.
Tamam ama hakikaten de
Ama seviyorum ya, Minecraft'ta öyle bir şey olmuyor ya. Ama var. Şimdi videoyu birazdan kapatmıştık değil mi Ayşe?
Köpek balığı oldu abi.
Videoyu birazdan kapatmıştık ablamdayken. Ben eski. Şimdi artık. Anadolu'da internet yok. Benim uykum geldi.
Benim de geldi.
kırk tane yeter mi ya? Uf, gece oluyor Ayşe.
Ben otuz tane yaptım abi.
He?
otuz tane aldım.
Ne yaptın?
Şey odun.
Çevirmiş değil değil mi?
Aa.
İki tane var orada, kaç tane kaç?
otuz tane var.
Adlarını okusana bana. Uş, bir de meşe var sende.
Meşe meşe var. Meşe otuz tane var. E, uç ne demek yani o beyaz şeyden de yirmi tane var.
Hı hı. Hmm. Biraz uç toplasana be.
Sen neredesin?
Ben madenliyim.
Ha, ben senin şöyle yanına geliyorum. Gördüm ben seni.
Arkadaşlar hileler açık. O yüzden. Yani T P atmak var.
Evet, gidip ben
Eşyalarımız gitmesi gitmemesi için de o şey kod açık. Çünkü onları lazım çünkü ben kullanıyorum. Evet.
ben, ben Minecraft'ı unuttum şu an.
Onsuz olmuyor diyorum. Onsuz olmuyor hocam.
Ben, ben şu an Minecraft'ı unuttum.
Onunla alaka. Onsuz olmuyor bu hocam.
Evet.
Deriz.
Tamam.
Ha. Bak çok kötü şu an buram çok kötü oldu.
Niye kırmayacağım? Bu ne lan? Oğlum,
Oğlum şeyleri unuttum artık ben ya. Buraya girdim ben. Oğlum var ya unuttum ben bunu ben.
niye unuttum neyse.
Minecraft'ı unutmuşum ben. Ben.
Kızım ha yok, Minecraft biraz değişik. Şey aa lan sana dedim ya, yün lazım dedim kıza.
Ben
Değil mi? Kız değil misin?
ben kızım.
Tamam oğlum. Oo. Tamam. Ayşe bende bir tane yün var, çabuk hemen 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 hemen. İskeletler iskeletler.
Karanlık odadan karanlıktan korkarım. O şerefsiz bu şey geliyor. Korkuyorum ben, yanıma gel.
Dur dur dur. Arkadaşlar bir, bir kere izinlik var şu. Ee, bir kere var tabi. Bir daha yok.
Ne?
Ee, bir kere
Geldim gün, ben geldim gece mi yaptın?
gece e, yok, gece kendinden olmadı. Bak hemen iki tane çıktı şurada arkadaşlar. Ee, kendi yatağımı yapabileceğim, Ayşe'yi de boş ver.
Ben otuz sekiz yaptım. Her şeyi boş ver dedin sen de değil mi? Şimdi sen neredesin? Abi beni öldürüyor.
Sizin inşallah. Öldürüyor. Kardeşimi mi öldürüyorlar?
Evet.
Uçarım onlara. Tamam tamam.
Evet abi. Çabuk aldım. Niye? Peki. Biz beleş
<laughs> Ben Ayşe koyun yüklüyordum.
Koyun yüklüyordu.
Koyun yüklüyordum.
Kasaya mı?
He, kasaya.
Ha, ne var kasaya?
Oo, bende bayağı var he. Burada dört, dört tane var, iki tane de bulursam çok güzel olmaz.
Domuz günah günah.
Domuz demedim. Koyun dedim. Oh, Ayşe çık.
Ne oldu abi?
Aa, ama bunun şeyi bana ne ya. Ama
Sen neredesin? Neredesin oğlum? Neredesin?
ben yün topluyorum.
Ben de şimdi abi bir şeyin masanın içine giriyordum aşağıya.
Sen de annenin yanına hadi, hadi annenin yanına hadi, sen de annenin yanına hadi.
Bana mı diyorsun?
An çocuklar, kanka arkadaşlar.
Bak bu
Anneyi de çocuğu ayırmayın lütfen.
Tamam tamam.
Varsa öldürün gitsin. Çünkü annesini ister. Beni de öldür falan da. Orada buluşurlar. Sonsuza kadar orada yaşarlar.
Evet abimin hayal gücü çok güzel.
Son. Evet. Hayal güç değil bu kızım. Bir tavsiye. Minecraft'ta tavsiyeler. Cemal'den.
Senden sorulur.
Benden soyulur. Soyulur ama. Beni soydular. <laughs> Hayır öyle anlamda değil.
Abi neredesin sen?
Gılcı.
Ben sabahtan beri seni arıyorum şu an. Annem bekliyor, hadi yemek yiyeceğiz.
Tamam kardeşim, geliyorum. Hemen roleplay mi?
Gölgelendirmen çok güzel ha. Sanki normal yap.
Değil mi? Çok tatlı ya. Ben böyle seviyorum oynamayı.
Ay, bazen var ya böyle oynayan var.
Uzun zamandır video çekmeyi.
Abim şu an görüyor musun göremiyorsun.
<laughs> Nasıl aynı? Görsünler mi Ayşe?
Görmesinler istemiyorum.
Ayşe sen neredesin, hemen ben seni bulayım.
Ben de bulamıyorum. Ben ortaya geldim.
Nereden gelmiştim ya?
Beni bul.
Unuttum ya. Aha buradasın.
Merhaba. Bak el sallıyorum. Kafamı sallıyorum.
Aha gördüm gördüm seni, bak buradayım ben. Ayşe zıplıyorum, Ayşe bak zıplıyorum. Zıplıyorum.
Aa yavrum benim, hoş geldin. Ey yavrum benim be.
Yavrum benim o. Yavrum benim be. Tık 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 öldür şunu.
Evet arkadaşlar. Abimiz gidiyor.
<laughs>
Niye öldürdü şimdi? Daha demin kimi öldürdü sen şimdi?
Koyun.
Hayır.
Ne değil, inek pardon.
Ben,
Şunları hemen arkadaşlar ağaçlarımızı ekelim lütfen. Şöyle ekelim. Bunlar büyük tabii. Büyüyecek anca. Büyüyecek de bunlar.
ben de senin peşinden koşuyorum.
Tamam. Şimdi Aspirla bir yatak yapıyoruz.
Tamam yeter.
Odunlar biraz lazımdı. Evet.
Ben odunu vereyim sana.
Tamam. Ayşe en, en sevdiğin renk.
Benim kırmızı.
Kırmızı yonca bulalım. Yonca nereden çıktı be? Benimki mavi.
Ha. Seninki çok zor bulur abi.
Buldum.
Abi.
O yüzden.
Benim
Kırmızı hemen seni de böyle yemek çalışsın.
sen şu anda game modda mısın abi?
Hayır.
Anlatma.
Hayır bak. Game mode'da olsaydım hemen şey çıkacaktı. Yukarıda hemen yukarıda hemen şey Game mode'da Cemal Game mode'da falan diyecektim. Yani Koyan maske Game mode'da. E seninkini bulmaya çalışıyorum. Ay.
Ben de senin peşinden koşuyorum.
Aslında burada şey, aa buldum Ayşe, gül buldum Ayşe, gül gül. Gül buldum kız.
Merhaba. Merhaba kızım benim.
Bulamadım.
Baba baba baba.
Ayşe. Ayşe bu senin için.
Ay güzelim. Ay teşekkür ederim tatlı. Teşekkür ederim. Gülü sevdiysen ama dikeyine katlanman lazım.
Evet zaten katlanıyorum Ayşe. Oo.
Çaktım altına. Gum. Gum. Ay çok güzel.
Teşekkür ederim.
Diken kim?
Sen.
<laughs>
Gül de sen.
Ay bu ne böyle birinde sanki ben seni.
Kim?
Baksana. Bak. Bak gördün mü?
Kız neredesin? Çıksın oradan.
Abi şeyin içine mi girmişim ben?
Evet. Yap, ama yapraklar sallanıyor la.
Benim yirmi altı oldu şarj arkadaşlar.
yirmi altı mı?
Evet. Benim şarjım yirmi altı oldu. Ben gidiyorum.
Neden?
Şarj edeyim. Oradan sesim duyulur mu?
Duyuluyor.
Kim bu kızım?
Neyse. Oyundan ayrıldın.
Ayrılmadım.
Ayrıldın, kapatırsan ayrılırsın demek. Böyle şeylere geçersen ayrılıyorsun. Nereye gidiyorsun?
Ben oyundan mı ayrıldım? Hayır ayrılmadım ben.
Ayrıldın nasıl?
Ayrılmadım ya. Tamam sıkıntı çekiyorum. Ben tabii ki ben de çok
Neyse arkadaşlar hemen gelsin. Hemen burada da yatıp Ayşe kırmızı yatak yapıyorduk. Evet yaptım arkadaşlar. Ama Minecraft'ın yatağı bu ya.
Ablalarım var.
Neyse. Boş ver.
Ablalarım.
Minecraft, eski Minecraft yatakları daha. Şimdi yeni böyle. Lan ne olduk biz? Öyle değil.
Anne bir abi gelmiş.
O Trabzon oldu. Trabzonlara buradan selamlar.
Trabzonlu.
Trabzonspor olduk. Trabzonspor.
Ben hep
Mavi kırmızı diye biliyorum onları.
mavi kırmızı mı? Mavi kırmızı mı?
Evet.
Mavi kırmızı.
Evet.
Aa mavi kırmızı. <laughs> Çok mavi kırmızı seviyorum.
Sesin buraya kadar gelmeyebilir Ayşe.
Niye?
Bilmiyorum. Yanına mı geleyim?
Gel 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 gel.
Ama abimler orada da.
Gel yavrum ben sana bir şey yapmam sanki. Yavrum gel.
Gelmiyorum. <laughs> Aa ben sarı çok seviyorum.
Hadi abi.
Sarı yapıyorum
Şimdi bir saatte bu da girecek şimdi şey Minecraft'a.
ben. Ben.
Alayım sizi.
Mekmeğe
Aç o. Alayım sizi derken sen görmedin.
Aa, le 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 le.
Birisi alayım sana. Ama bak burada. Hadi. Aslan ya.
Hadi gidelim şeye, yatak odasına.
Bir tık uzasına gidelim.
Annemin yatak odasına.
Gidelim.
Cungulum, cungulum, cungulum. Cungulum abi.
Senin dilin çok uzadı.
Firmaların da parasını ver.
Yavrum beni dilini çekme. Yavrum dilimi.
Anne go.
Hayır gibi.
Aman tanrım çok. Neyse.
Erkek kız.
Hadi kaydım kız.
Ay, ay burası daha güzelmiş orada.
Evet tabii ki de burası daha güzel.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim şarjım azalıyor söyleyeyim sana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyi, iyi. Yavaş yavaş alırız o. İşte böyle yataklarımız. Aa sen gelmediğin için.
Galatasaray.
Hemen bekleyin arkadaşlar.
Tam da Galatasaray oldum.
Ay, yok. Değil. Evet geldik.
Ben.
Nasılsın Ayşecuğum?
Çok iyi. Koşuyorum sen.
<laughs> Şu Enderman'den.
Eldivenle koşuyorum.
Arkadaşlar yataklarımızı yaptım. Biliyorsunuz zaten. Evet Fenerbahçe Galatasaray'a benzedi.
Yenildik. Evet. Niye Fenerbahçeli olmadık biz? Ben sarıyı da seviyordum. Ben mavi de severim.
O zaman mavi yapalım.
Mavi.
Mavi. Ben mavi çok
Mavi yatak getirsene bana.
Mavi yatak getireceksin.
Mavi yatak getir ama bak.
Oo, çok güzel bir soru bu.
<laughs>
Nasıl getireceğim ben sana mavi yatak?
Mavi boya değil ama ya.
Mavi boya yok ki bende.
Dur ben hemen aldım. Hemen yapıyorum.
Mavi boya yok.
Yaptım.
Baksana bana baba. Abi. Mavi boya yok.
<laughs>
Hadi gel şimdi. Bravo.
Aldım. Yes.
Yes Fenerbahçe yerim seni.
Bugün. <laughs>
<laughs>
Kız deli ya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, evlerimizi yapmayı unuttuk. Ev yapalım mı öyle bir bitirelim. Gel şöyle küçük, bana bütün adımları alsana. Küçük şurada oldu bir tane ev yapayım da. Hadi ver ver, bütün adımları ver. Basılı tutmana gerek yok. Ayşe şuraya aç.
Açtım ya.
Şöyle de at.
Açtım.
Bak açtın. Tutu, hangisini atmak istiyorsan şöyle atıp boşluğa tıklıyorsun.
Şunu. Bunu atıyorum.
Hayır bu.
Attım mı kız?
Attım. Aldım.
Bir de atayım.
Meşe meşeleri de ver. Şey, uçları da ver bana hemen hemen hemen. Uçlar.
Eklesene.
Ya hepsini teker teker atmasına gerek yok. He? Kızım öyle değil.
Tamam bitiyor bitiyor bitiyor.
Hayır. Bak üstüne bak, hayır kızım. Üstüne şöyle bak. Üstüne tıklayıp böyle atabiliyorsun.
Evet.
Komple hepsini atıp üstüne böyle basılı tutmana gerek yok.
Evet güzel yaptım.
Şimdi. Bunu neden şunu neden istedim biliyor musun? Çok güzel. Şimdi. Çok güzel oldu kız. Hemen şuraya bir tane ev yapacağım. Renklerimi konuşturuyorum. iki, üç, dört. Okey. Oldu mu dört? Okey, dört oldu.
Beş oldu abi.
dört oldu.
Beş beş. Ben de çok bak.
Buradan, buradan, buradan iki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dur. Buradan iki, buradan.
Gördün mü?
Kızım buradan bir. Buradan iki. Buradan bir. Buraya. Okey.
Buradan bir, buradan bir. <laughs>
Tamam. Buradan oldu. Buradan da aynı. Bir.
Bizim evimiz sadece kapıdır. Gördün mü? Başka ev yok bize.
Buradan şöyle düzenlem. bir, iki, bir, iki. Okey. Doğru.
Bir, iki, bir, iki.
Evet. bir, iki, bir, iki olmuş.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört.
bir, iki, bir, iki, bir. Okey. Oldu.
Bravo bizim kapı.
Kapat. Onu çıkart Ayşe. Çıkart. Konuş öyle. Evet şöyle bir. Buldumi konuşturuyorum Ayşe ben.
Bulut demek abi.
Yapı demek. Yapı, güzel yapı diyenlere bulutçu diyorlar.
Burcunu konuştur.
İşte.
Çok güzel buldum. <laughs> Çok güzel yapılmış.
Ya ay hayır bu
Evin içi sanki var ya bir daire.
çok güzel. Saray yaptım Ayşe. Şu bloğu al hemen.
Hangi daire?
Düşeceğin yere.
Ana. Bedavaya kapı. Evet, bedavaya kapı bu. Bedavaya oldu.
Ne kapısı be? Daire kapısı mı?
Evet. Aynı bizdeki olduğu gibi. Sanki kulübede yaşıyoruz.
<laughs> Evet, kulübe zaten bu.
Kulübe. Çok güzel kulübe.
Zaten, zaten bu kulübe işte.
Valla.
Evet, sana yaptım.
Abi beni kulübelerde yaşatıyor. Ama. Kaç tane yaptın?
Arkadaşlar lütfen canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Hemen koyarım resim.
Gel lan gel gel.
Ki alalım. Neo T V, evet Neo T V'de.
Geleyim mi abi? Tamam geldim.
<laughs> Geldi. Hemen şu aşağı şunları komple böyle kırsana benim için.
<laughs> Aşağıda, aşağıda, ben
Linklerde bulabilirsiniz. Şaka yapıyorum. Hemen ben hepsini Instagram dur. Instagram Instagram'dan, Facebook'tan hepsinden takip ederseniz, beğenirseniz Facebook'tan değil, ta ah, Instagram'dan Instagram'dan takip ederseniz çok teşekkür ederim ve TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz.
Beni yere düşürdün. O yakışıklılığına. Ama sana bir de söyledim burada.
Ne söyledin bana?
Dedim beni dedim yere düşürdün o yakışıklılığına. Bir şey anlamadım sonra. <laughs>
<laughs> Evet, anlamadım. Ne diyor anlamadım ki. Çık oradan kız. Çık oradan kız. Çık.
Dedim ki dur be. Dedim ki dedim ki dedim ki dedim ki.
Dedim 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 dedim. Ben dedim duydum dedim.
E sen dedin ya çık kız oradan dedim.
Evet.
Ben dedim ki yere düştüm dedim. Yakışıklılığınla. Seni gördüm ya yere düştüm. Hiçbir şey anlamadım abi.
Wow. <laughs> What?
Var abi. Tamam abi.
Anne orada değiliz biz.
<laughs> Biz gittik yatak odasındayız biz.
<laughs> Yani.
Aha, annem yok kapıyı değiştirdi hemen.
<laughs>
Kim kapattı beni?
Ben evet arkadaşlar, abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bildirimlere de unutmayı unutmayın. Hemen beni takip edebilirsiniz Instagram'dan ve e, Twitter'dan da Twitter'dan bakalım. Instagram'dan ve Instagram'dan ve e, Nico T V'den takip edebilirsiniz.
Oo.
İsterseniz de e, açık e, resimleri zaten koyacağım editte. İsterseniz de beni de TikTok'tan takip edebilirsiniz. Evet, diyeceğim bir şey var mı Ayşe?
Hadi görüşürüz. Yok bir şey. Hadi görüşürüz dedim.
Ben şu iskeleti almadım ya.
Görüşürüz.
Gel lan buraya.
Gelin.
Gel lan. Gel gel gel. Gel. Sen ölürsün ben ölmem. Videomu anlamadım video. Aa, iki kişi, üç kişi anladım. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz. Burada biz öleceğiz.
Bye bye.